Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde ikinci bölüm, ilk bölümde çantamızı ördük. Şimdi bu bölümde birleştirme işlemlerini yapacağız arkadaşlar. Yeni gelenler için birinci kısımdan bu örgü modeline ulaşabilirsiniz. Hadi gelin kaldığımız yerden devam edelim örgümüze. Şimdi bakın, burun tamam. Şimdi kulaklarını öreceğiz arkadaşlar. Eşit bir şekilde ayarlayalım. Bakın ilk iki trabzan, tepedeki ilk iki trabzana atlıyorum. Üçüncünün bir yanına. Bakın böyle büyük bir iğne yardımıyla ben bunu sabitliyorum. Diktiğiniz zaman herhangi bir oynama yapıp yamuk olmayacaktır. Daha sonra bir yana da bu kulağı sabitliyorum ve örme işlemine başlayacağım arkadaşlar. Şimdi iğneme geçirdim ipimi ve kafaya sabitleyelim kulağı. Bazı yerlerde iğne çok zor çıkıyor. O yüzden sürekli ekrandan kaydı. Ama siz dediğim gibi sabitleyeceksiniz. Çok kolay yapımı. Şimdi ben bu kulağı sabitledim. Bu iğneyi, ipliği çıkarmıyorum. Diğer kulak için de diğer kulağı içten tığımı geçiriyorum ve diğer kulaktan çıkartıyorum. Diğer kulağımı da sabitliyorum. Pamuk doldurdum ve ipimi içime, içine alıyorum. Daha sonra aynı şekilde sağda yaptığımız gibi soldaki kulağı da sabitleyelim. Şimdi düzeltelim. Tekrar sabitleyelim. Bakın kalan ipi içerisine kattım. Diğer ip yeterli kaldı. Diğer kulağın ipi yeterli geldiği için kendi ipini içine sakladım.
Burada tekrardan kulağı sabitliyorum yamuk olmaması için. Daha sonra bu iple sağdan soldan olacak şekilde sabitlemeye devam ediyorum. Bir kulağa bir kafaya batacak şekilde bu şekilde sıkı sıkı örelim. Kulak oldu ve çok güzel oldu bence. Şimdi e, kaş yapacağız arkadaşlar. Böyle e, aşağıdan yukarıya doğru olacak şekilde hizamızı belirleyelim. Daha sonra kafanın arka kısmından o belirlediğimiz noktaya getirelim arkadaşlar. Bakın gözün hizasında gözün başladığı e, sık iğneden başlayabilirsiniz. Gözden böyle ölçüp yukarıya doğru e, oradan e, gözün bitiş kısmına doğru yukarıya doğru olacak şekilde bir sıra atlayalım ve ikinci sıradaki sık iğneye çapraz olacak şekilde böyle hafif oval olacak şekilde batıralım ve diğer göz yapacağımız yeri de belirleyelim. O noktadan çıkartalım tığımızı. Şimdi şimdi aynı şekli burada vereceğiz arkadaşlar. Bakın hafif çekelim, çok sıkmayalım. Daha sonra burada aynı şekli gözün iç kısmından aşağı doğru vereceğiz bu defa. Bakın böyle. Bir sık iğne atlıyorum. Aşağıdaki ikinci sık iğnesine çapraz olacak şekilde nokta belirliyorum ve tığ, siyah iple burnun altından oval bir şekilde bir dikiş atacağız. O yüzden burnun göze taraf bir noktasından çıkartıyorum. Bakın. Bakın tam şuradan. O, buradan çıkartalım. Daha sonra böyle burnun altından ağız yapalım.
Bakın ağız olacak şekilde burnun bir noktasından batıyorum, diğer noktasından çıkıyorum ve e, ağzın bir e, tam böyle orta noktasından çıkıyorum. Oraya sabitlemek için, herhangi bir kayma yapmaması için daha sonradan. Bakın battım. Bir de siyah noktanın bir üstünden arkaya doğru. Bakın şimdi arkaya doğru alıyorum ve buradan bir düğüm atacağız. İpimizi keseceğiz. Biraz tam çekelim, gerdirdiğimiz zaman kafanın iç kısmına girebilsin. Burada kötü görüntü olmasın. Sıkalım güzelce. Daha sonra buradan bir makas yardımıyla keselim. Tam dibinden. Daha sonra hafif böyle gevşeterek bir tığ yardımıyla içine alalım. Şimdi bu işlemimiz de bitti. Şimdi tüm parçaları çantaya birleştirelim. Şimdi tüm malzemelerimi bir kenara aldım. Önce ayaklarından başlıyorum. Bakın bir iğne yardımıyla ayağın birini sabitliyorum. Bakın ayak kısmı dışarıya gelecek şekilde e, bu şekilde gösterdiğim gibi sabitleyelim. İğneme geçirelim bu ipimizi, daha sonra sabitlemeye başlayalım. Şimdi öncelikle çantaya bakın bir dikiş atıyorum. Daha sonra ayağın ikinci sık iğnesinden, buradaki yaptığımız sık iğnelere toplam dört tane sık iğne var. Dördüne batalım ve daha sonra çantaya batalım. Kesinlikle dikkat edin, çantanın arka kısmına batmasın. Çok çirkin olur. Sadece e, iç kısmını ince bir şekilde batalım ki, ya da yapamıyorsanız içerisine bir şeyler katıp o şekilde de ya da elini, elinizle destek verebilirsiniz. Bakın bir sık iğneden bir çantadan olacak şekilde e, dikme işlemimi yapıyorum. Şimdi ikinci ayağa gel. Şimdi ikinci ayağı da ilk ayak gibi sabitledik ve burada bir düğüm atalım. İpimizi keselim. Bir tığ yardımıyla fazla kalan ipi içeriye alalım. Sonra dibinden keselim arkadaşlar. Şimdi Şimdi kol sabitleme zamanı. Kollarımızı da yine bakın çantanın orta kısmından biraz daha aşağıya olacak şekilde önce kafayı da katalım, deneyelim. O şekilde bir nokta belirleyelim. Ben bu şekilde belirledim. Şimdi kırmızı ipimi iğneme geçirdim ve sabitliyorum arkadaşlar. Bakın böyle hafif yan olacak şekilde. Şimdi bakın hafif yan olacak şekilde e, kollarımızı sabitliyoruz. Ben bir noktadan başladım. İğnemi geçirdim. Daha sonra bir e, kola bir çantaya olacak şekilde sabitleyelim. Dediğim gibi hafif böyle yanlamasına oluyor. Şimdi bu fazla kalan ipimi kesmiyorum. Alttan e, diğer kolu sabitleyeceğim yeri belirliyorum ve oradan çıkıyorum arkadaşlar. Burada kesinlikle çok sıkmayalım ki çanta çirkin durmasın. Hafifçe e, diğer tarafa alalım ama çok fazla e, ipi çekip sıkıştırmayalım. Çantanın bakın e, kol bakın biraz yan böyle ucunu fark ettiyseniz oraya göre hani bu çapraz şekilde olduğunda uzun yer yukarıya gelecek şekilde olacak. Bakın bu şekilde bir çantaya bir e, kola e, dikişler yaparak sabitliyoruz. İşlemim bitti ve ipimi kestim. Şimdi kafasını sabitleyelim. Ee, ip bırakmıştık. O ip ipi ipten ipi iğneye geçirelim ve daha sonra bakın iki şey düğmenin iki kulağın ortasına gelecek şekilde e, hesaplayabilirsiniz yamuk olmaması için. Daha sonra bir çantaya bir kafaya dikişler atarak e, tüm böyle e, her köşesinden sabitleyeceğiz arkadaşlar.
Bakın bir çantaya bir kafaya olacak şekilde e, dikişler atıyorum. Şimdi bu şekilde devam edelim. Şimdi benim bitti. Bu şekilde. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sizin çantalarınız da çok güzel olmuştur. Bana destek vermek isterseniz kanalıma abone olup yorum yapıp beğenirseniz çok sevinirim. Şimdiden çok teşekkür ediyorum ve iyi günler diliyorum.